Bu köyde arkadaşlar köle olarak yaşamaktan gerçekten çok bıktım. Artık benim de işimin olmasını, diğer insanlar gibi para kazanmak istiyorum. İnsanların eline bakmak, ondan sonra ise arkadaşlar avucundan para vermelerini istemek gerçekten beni arkadaşlar mutsuz ediyor. Ağlayasım geliyor.
E bak la pis köle, sana iş vereceğim, gel buraya. Senin kıyafetleri falan da yırtık. Kendine kıyafet alırsın git de. Bir elmas karşılığında arkamdaki tarlayı temizle, ekinleri ek. Ondan sonra para vereceğim sana, hadi bak gel gel.
Para mı vereceksin?
Aa doğru duydun, sana para vereceğim.
Tamamdır, geleceğim, çalışacağım seninle. Benim bugün karnımı doyurabileceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizler lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, tümünü şelmeyi unutmayın. Bunları yapanın inşallah annesi babası ölümsüz olur. İnşallah uzun süre yaşarlar diyorum. Amin arkadaşlar.
Al bakalım köle, hemen işine başla. Seni böyle işinde ayakta durduğunu görürsem kafanı kırarım ha. Yürü git bakalım çabuk bir an önce.
Tamamdır efendim, hemen çalışmaya gidiyorum. Olamaz arkadaşlar, bana gerçekten çok kızdı. Tamam, şöyle etrafı bunlardan yerleştireceğiz. Şöyle, tamamdır arkadaşlar. Bu adam bana gerçekten para vereceğini söyledi. Bir tane elmasım olacak arkadaşlar. Bir tane elmas demek benim için hayatımda kazandığım en büyük para demek. Çünkü ben hem fakirim hem de köle olarak kullandırıyorum kendimi. Üstündeki kıyafetlerin hepsi de arkadaşlar yırtık. Kendime kıyafet alacak bile param yok yani. Tamamdır, bunları aldık. Güzel bir şekilde ektik. Evet arkadaşlar, tamamlamayı başardım.
Gerçekten sana bir elmas vereceğimi düşündün mü pis fakir? Senin bu köyden bir an önce derhal defolup gitmeni istiyorum. Seni bir daha burada görmek bile istemiyorum. Anladın mı beni?
Ama bana elmas vereceğini...
Elmas vereceğimi söyledim. Evet, seni kandırdım. Seni bir köle gibi kullandım. Her zaman gibi. <laughs> Şimdi senin işini bitireceğim.
İşimi bitireceksin.
Evet, gel buraya. Öldüreceğim seni.
Aa, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Hayır yapma. Hayır, hayır. Olamaz arkadaşlar, öldüm, tekrardan burada doğdum. Adam benim işimi bitirdi. Beni arkadaşlar köyde bir tane bile seven Allah'ın kulu yok yani ya. Arkadaşlar sizler beni seviyor musunuz? Benim bu köle halimle beni sever miydiniz? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz yorumlara kalp atacağım arkadaşlar. Yemin ederim bakın ha. Belki arkadaşlar sizler beni seviyorsunuzdur. Umarım arkadaşlar beni seviyorsunuzdur ya. Sizler için her şeyi yaparım.
Kardeşim ben geldim, kapıyı açar mısın? Eski arkadaşın, köyün milyoneri, köyün kralı Abbas. Hatta köyün belediye başkanı.
Bir saniye, gerçekten tanıdık bir ses geldi. Abbas sen misin?
Evet kardeşim benim. Uzun aradan sonra yanına geldim. Bak kardeşim, sen vampirlerle beni bıraktıktan sonra görmüş olduğun gibi onlar benim arkadaşım oldu. Benim köyün kralı olmamı sağladılar. Peki ya sen kardeşim? Sen incen bir ezik birisi olarak kaldın. Köle oldun. Hiçbir şekilde hayatında değerli bir şey kalmadı. Fakir oldun Engincan. Köle oldun, kendini kullandırtırıyorsun.
Ben, ben böyle birisi olmayı istemedim, tamam mı? Anladınız mı? Ama sizler benimle birlikte dalga geçiyorsunuz. Abbas kardeşim, o kral tacının bende olması, köyün kralı benim olmam lazımdı.
Hala istiyor musun böyle bir şeyi?
İstemen beni ilgilendirmez kardeşim. Anladın mı? Artık buranın sahibi benim. Sen ise gözümde bir çöp tenekesinden başka bir şey değilsin. Yürü git kaybol önümden.
Tamam kardeşim, öyle olsun bakalım. Arkadaşlar vampir bayağı bir şekilde şüpheli bir şekilde arkadaşlar istiyor musun hala dedi. Büyük ihtimalle onlar Abbas'tan beni daha çok seviyor. Ben yaklaşık on beş gün geçti. Merhaba. Arkadaşlar araba tamirciliğine başladım. Kendimi uzun süredir karnımı doyurabilecek şekilde para kazanabiliyorum. Güzel bir şekilde arkadaşlar, alnımın akıyla tabii ki de. Şimdi bu arabanın sonuna arkadaşlar motoruydu. Motorunu değiştirdik. Işıklarını tamir ettik arkadaşlar. Parçalarını değiştirdik. Ön kasa, arka kasa. Bir de arkadaşlar yeni aynalar taktık bunu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi adam buraya gelecek. Bana arkadaşlar bayağı bir şekilde para vereceğini söyledi. Mutlu olduğunu söyledi. Arkadaşlar çünkü bu karısının arabasıymış. Karısının arabasını kaza yaptığını öğrenirse adama çok kızarmış, hatta ayrılırlarmış bile. Benim sayemde arkadaşlar yeni bir aile kurtulacak.
Tamam sanırım tamir oldu değil mi beyefendi?
Evet beyefendi, arabanız tamir oldu. Yaklaşık ücretiniz.
Ücreti söylemene gerek yok, merak etme. Sana gerçekten bonkör davranacağım. Bugün iyi günme çattın evlat. Çantanın şifresi dokuz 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 bir. Ben şimdi arabamı buradan alıp gidiyorum. Çantanın içine bakarsın.
Tamamdır abi, teşekkür ederim. Allah Allah bol kazançlar versin. Kesene bereket.
Önemli değil kardeşim. Ben teşekkür ederim hayatımı kurtardığın için.
Arkadaşlar bakalım çantanın içinde neler çıkacak. dokuz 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 bir demişti şifreyi sanırım. Evet. <gasps> Şuna bakın. Bildiğiniz arkadaşlar bayağı bir şekilde elmaslar oldu. Eski hayatıma sanırım geri dönmeye devam ediyorum. Elmaslara bakın arkadaşlar. Bildiğiniz her tarafta elmaslar olacak artık. Bunların hepsini kasalara saklamam. Bütün hepsini arkadaşlar gerekirse yerin bin kat altına gömmem lazım. Kimse benim paramı yiyemez. Adam bonkör çıktı ya, yemin ederim arkadaşlar. Bugün şanslı günüme denk geldim sanırım.
Lan aptal köle, ne olmuş sana böyle? Kendine yeni kıyafetler almışsın. Gerçekten çok çekici gözüküyorsun Engincan. Kendin ne yaptın sen? Evet Engincan, çok güzel gözüküyorsun. Onu hakkında ona iltifat etmeyin bir kere, tamam mı? Kral benim, ne istersem o olur. Tamam Abbas, öyle diyorsun öyle olsun. Tamamdır Abbas.
Arkadaşlar iltifatlarınız için gerçekten teşekkür ederim.
Sus diyorum sana. Onlarla birlikte konuşma hakkına sahip değilsin pis köle. Burada kıyafet almış olabilirsin.
Bir kere kıyafet almadım. Görmüş olduğun gibi kardeşim bayağı bir şekilde de param oldu. Benimle birlikte konuşma hakkına sahip değilsin.
Sen kralınla birlikte nasıl konuşursun? Böyle nasıl yani hitap edebilirsin? Sen benim kim olduğumu öğrenememişsin kardeşim. Senin işini bitiririm ha. Kaybol lan gözümün önünden. Paran olmuş olabilir ama adam olamamışsın oğlum sen. Benim sınırsız param var. Senin ise sınırlı.
Gerçekten öyle mi Abbas?
Öyle mi diyorsun Abbas gerçekten de? Biz seni öldürsek sınırsız paran kalmaz. Ama böyle bir şey yapmazsınız çünkü beni seviyorsunuz. Biz seni değil, Engincan'ı seviyorduk. Ama sen Abbas, sen birazcık gerçekten de kendi bir şeyler zannetmeye başladın. Bizim sayemde olan birisin sen. Biz yoksak sen bir şey değilsin. Ama ama böyle bir şey...
Dün kardeşim onları. Onlar sayesinde buradasın. Ben ise kendi ayaklarım sayesinde.
Sizinle birlikte tekrardan olmak, sevgili olmak, aranızdan birini yani ne bileyim çıkabilirim aslında, güzel olur date'e falan gitmek.
Olur Engincan. Ben. Hayır ben. Tamam sırayla. Tamam olur sırayla.
Tamam, ikinizle birlikte sevgili olurum, sıkıntı değil benim için. Abbas kral tacını verir misin?
Ama ama bu, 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 bu benim bir kere vermem ben. Bunu öldürmemi ister misin Engincan? Ben bunu seve seve hallederim gerçekten de.
Hayır, böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Ben kardeşim şunu alayım bakalım şuradan. Şimdi kardeşim seni buradan bir an önce öldürmeden önce kaybolmanı istiyorum. Hadi bakalım. Benimle birlikte gelin vampirler. Duyuru yapmamız gereken bir şehir, bir köy var. Koşun benim arkamdan. Arkadaşlar kral benim. Evet arkadaşlar, beni buraya çağırdığınız için çok teşekkür ederim. Buraya bir duyuru yapmak için geldim. Öncelikle arkadaşlar kendimi sizlere tanıtayım. Ben artık bu köyün ve şehrin yeni kralıyım. Sizlere arkadaşlar burada kendimi tanıtmak için geldim. Kırmızı halının üstünde sandalyeme doğru gidiyorum şimdi. Şimdi sandalyeme oturdum arkadaşlar. Gerçekten bununla birlikte havalı gözüküyorum. Ve arkadaşlar güzel gözüküyorum. Bayağı bir şekilde arkadaşlar hem de. Bu sandalyede oturmak çok güzel.
Ya sen köle değil mi dedin de nasıl kral oldun?
Hele vallahi ben senin köle olduğunu hatırlıyorum. Senin kral olman imkansız, bizi kandır.
Bunun kral olması imkansız falan değil. O yakışıklı birisi. Böyle bir şey ağzına çıkardığını duyarsak senin işini bitiririz, anladın mı? Aynen öyle. <laughs> Bu kral olmuş olabilir ama benim gözümde hala bir köle vallahi kardeşim, biliyor musunuz? Ben buna kral demem.
Demek bana kral diye değil, köle diye hitap edersin. Gel bakalım buraya, sen dedin değil mi onu?
Hayır abi ben demedim, kuzenim dedi.
Sen dedin kardeşim, sen gel buraya. Sana bir meydan okuması gerçekleştiriyorum. Eğer beni dövebilirsen, beni yere yatırabilirsen kral sen olacaksın.
Gerçekten mi? Sana vurduktan sonra beni öldürmezler değil mi?
Hayır ama sana sıra vurmakta ben gelince o zaman kardeşim kaçmak için bir delik arayacaksın.
Arabam vallahi, gel buraya işini bitireceğim.
<laughs> Vurmaya devam ediyor. Acımıyor bile arkadaşlar. İyi izle işini. Al bakalım sana böyle. Senin böyle tek yumrukta işini hallederim.
Aa, gerçekten çok güçlüymüşsün abi.
Demek istediğim her şeyi tamamıyla kelimesi kelimesine duydunuz arkadaşlar. Bana kimse karşı çıkamaz. Çünkü ben bu köyün kralıyım. Sıfırdan geldim. Hiçbir şeyi affetmem. Fakir birisiydim, zengin oldum. Anladınız mı?
Anladık efendim. İşte kral yüzünüz tam olarak burada.
Kral yüzüğümü
Engincan sana vermek istediğimiz bir hediye. Abbas'ın zihninle onu telkin ettik. Sana en güzel yüzüğü getirmesini söyledik, kraliyet yüzüğünü. O da sana bunu çaldı ve getirdi.
çalıp mı getirdi?
Evet Engincan, bu senin için bir problem değil değil mi?
Hayır değil kesinlikle. Ver bakalım Abbas kardeşim. Bana bunu verebilirsin.
Teşekkür ederim kardeşim. Bunu sana vermek benim için bir ayrıcalık.
Önemli değil. Ver bakalım. Önce yaptığın davranışlardan dolayı seni affediyorum Abbas. Yanımda yardımcı olacaksın. Kralın, başkanının yardımcısı olacaksın yani, anladın mı? Kral yardımcısı.
Anladım kardeşim. Ne yapmamızı istersiniz?
Kardeşim yanımda yani benim olmanı isterim sadece. Senin gibi bir dosta ihtiyacım var. Tamam, sen bana kötü davranmış olabilirsin ama ben sana merhametli davranacağım. Seni seveceğim kardeşim, yanımda tutacağım hep.
Kardeşim özür dilerim. Amacım gerçekten böyle bir şey yapmak değildi. Seni her zaman sevdim. Hayır seni sevmiyor. Sadece senin krallığına göz dikiyor, tamam mı? Abbas seni öldürecek. En yakın fırsatta. Bulduğu anda. Senin başını kesecek oğlum. Biteceksin sen kral, merak etme. <laughs> O zaman da ben güleceğim.
Demek o zaman sen güleceksin ha? Sen mi dedin onu?
Ee ben dedim geldi yakala.
Gel buraya. Ah, kaçtı arkadaşlar ya. Az kalsın yakalayacaktım onu. Ulan onu bir yakalasam var ya, işini bitirecektim.
Hemen bekle, onu yakalayıp geliyorum.
İzleyin, yakalayıp da geliyor.
Geldim bile İncan, bak kafası burada. Aa!
Olamaz arkadaşlar, kafasını halletmiş.
Evet İncan, senin için. Kral sensin, kararları sen karar verirsin.
Tamam vampir kız, anladım. Neyse Abbas kardeşim, benimle birlikte gelmen lazım. Buradan birazcık uzaklaşırım aslında, seninle birlikte konuşmak istediğim bir konu var.
Tamam kardeşim, evet evet haklısın.
Evet kardeşim, gelin bakalım.
Sayın kralım, sizi selamlıyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Kardeşim benim gibi davranmadın. Benimle birlikte dalga geçmedin. Sana ne teşekkür etsem az yani ya. Neden böyle bir şey yapmadın? Benim arkamda durdun. Böyle bir şey yapmanı beklemiyordum gerçekten. Beni ezersin, dalga geçersin diye bekledim.
Ama kardeşim öyle birisi değilim. İnsanlara her zaman iyi davranırım. Ama kral olmakla birlikte kardeşim bir takım şeyler değişecek. Arkadaşlar şu anda solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar çıktım. Solda ve sağda çıkan videolara tıklamayı, ortadan da kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sıfırdan geldik, kral olduk arkadaşlar. Sizce benim kral olmam iyi mi oldu yoksa kötü mü? Yorumlarda görüşlerinizi yazın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.